Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü aracımız Ford Focus TRENDX dizel manuel vites arkadaşlar aracımız. Aracımız e, fabrika tarafından yüz on beşlik motora e, doksan beşlik yazılım kitlemesiyle aracın engel koyuyordu arkadaşlar e, tork ve beygire. Şu an torkumuz yüz on beş beygir, e, aracımızın e, beygir torku iki yüz yetmiş tork pardon beygir yüz on beş beygir oldu aracımızda. Aracımızın gizli özelliklerini falan yaptık. Recep abimizin aracına bunları kazandırmış olduk. Ee, biliyorsunuz manuel alarm korna selamlama özelliğimiz yaptık. S T logomuzu göstereyim arkadaşlar. Burada S T logomuz geldi. Aracımıza I P C güncellemesi yaptık. B C M, B C M'de eksik olanları yaptık. Brek ve yol, e, lastik basıncını da göstereyim bu arada. Burada lastik basınç ve brek yazısı yoktu. Gelmiş oldu. E, menümüz çift yol bilgisayarımız geldi. Dijitalhız kronometre geldi. Burada göstereyim kronometre. Kron-, kronometremiz bu şekilde sıfırlanıyor. Aracımızda yokuş kalkış desteğimiz vardı, kapalıydı. Onu yapmış olduk. Sürücü destekte E S P menümüz yoktu. Bu geldi. Sport moduna aldığımda bu şekilde arkadaşlar sport modu der. Aracımız e, bu şekilde kazandırmış olduk. Kapatayım ben. Yokuş yardımımız yoktu. Bunu yapmış olduk. Sizde burada sadece çekiş kontrol yazar arkadaşlar. Başka bir şey yazmaz. Açılmamış ise lastik basınç uyarı sistemimizi lastikleri bu şekilde kaydederek basılı tutuyorum. Kaydetti. Aracımızda Bluetooth'umuz yoktu. Bluetooth kitimizi ekledik arkadaşlar. Ben çalıştırıyorum aracı. Bluetooth için bakalım. Arkadaşlar Bluetooth'umuzu da ekledik. Ses kalitemiz çok güzel. Bu şekilde telefonunuzu ekran olarak kullanabilirsiniz tut, tutturmayla. Buradan ses kapatma açmayı kullanabilirsiniz ama ileri gitmeyle sarma olmaz. Burada ses açma kapama kullanılabilir. Aracımızda yapmış olduk. Ses kalitemiz on numara. Recep abimize de hayırlı uğurlu olsun diyorum. İyi günlerde kullansın. Aracında B C M, İ P C, P C M ve B C M olarak bütün dört beyin modülü arkadaşlar kilitli olan özellikle fabrika tarafından kapatılan özellikleri aracımıza kazandırmış olduk. Yapmayı düşünen arkadaşlar yerimiz Adana ve birçok ilde şubemiz mevcuttur. YouTube sayfam Adana Araç Gizli Özellik Kodlama, bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar.